Biçimde ödedi. Bugün ise aynı zihniyet farklı, hatta daha ağır bir senaryo ile devam filmi çekme çabasında. Adını Terörsüz Türkiye koydukları bu süreçte bölücü terör örgütü destekçisi ve PKK'nın siyasi uzantısı olduğu bilinen DEM Parti'nin taleplerinin ve bebek katili terörist başı Öcalan'ın söz hakkının olması ve hatta koşullarının iyileştirilmesinin ve bazı PKK'lı teröristlerin affedilmesinin teklif edilmesi, şehitlerimizin kanlarının pazarlık masalarında meze edilmesi demektir. Şehitlerimizin hakkı, gazilerimizin ahı bu sürece destek veren herkesin üzerinde olacaktır. Bu sürecin sonucunda Türkiye'yi terörsüzleştirme değil, apaçık terörü siyasileştirme ve meşrulaştırma olacaktır. Yüce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terör örgütünü muhatap alıp pazarlık yapması bizlerin ve aziz Türk milletinin kanına dokunuyor. Buradan açıkça yeniden hatırlatıyor ve talep ediyoruz. Terörle müzakere değil, Türklüğü de esas alarak mücadele istiyoruz. Bunun dışında atılacak her adım barış değil, bir felaketin geleceğinin göstergesidir. Türk milletinin cebinden çıkan paralarla terör örgütünün siyasi uzantısı olarak faaliyet gösteren DEM Parti'nin sözde açılım süreciyle ilgili açıkladığı her türlü talep Büyük Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aleyhindedir. Bizler için DEM Parti ve diğer ortaklarının alacağı her karar yok hükmündedir. Bizler milletimiz, ülkemiz ve devletimiz adına endişelenen vatansever Türk milletinin fertleriyiz. Turancı Dernekler Birliği Denizli İl Başkanlığı olarak Türk milletinin egemenliğinin pazarlık konusu yapılamayacağını, şehitlerimizin kanlarının ve yaşayan abideler olan gazilerimizin onurlu yaşayışlarının üzerinden siyaset yapılamayacağını haykırıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar teröre taviz verdiği için değil, teröre boyun eğmediği için dimdik ayaktadır. Ve herkese, her şeye rağmen yine dimdik ayakta kalacaktır. Biz gücünü şanlı tarihimizden, mücadele emrini bizzat Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucusu Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ten alanlarız. Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak. Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Türkiye Türktür, Türk kalacak.